Atatürk demiş ki efendiler yarın Cumhuriyeti ilan edeceğim. Tayyip Erdoğan diyor ki yarın zam ilan edeceğim. Bak senin nefesini keserim burada. Bak beni kitaptan çıkartma. Senin nefesini keserim ha. Terbiyesizlik yapma.
Akaryakıta üç T L daha zam bekleniliyor. Ne düşünüyorsun vatandaş?
Gelsin abi. Gelsin.
Sıkıntı yok diyorsun.
Sıkıntı yok tabii abi. Sıkıntım var ülkede. Neyiniz yok abi? Neyi alamıyorsunuz? Neyiniz eksik? Neyiniz eksik? Bana söyler misin?
Nasıl geçinebiliyor mu vatandaş?
Vatandaş geçiniyor. Baksana abi koyun gibi herkes gidip geliyor. Sıkıntı yok. Herkes yetişiyor yani, geziyor, eğleniyor. Herkesin elinde baksana torbalar, telefonlar. yüz milyarlık telefon kullanıyorlar. Abi herkes benzin inşallah elli olur, yüz olur. Anladın mı? Problem yok. İnşallah bak herkes geziyor, ne kadar özgür. Devlet karışmıyor. Bak hiçbir şey karışmıyor.
Teşekkür ederim abi, çok sağ ol.
Ben duygularımı cezaevine giremeyecek şekilde açıklayamayan bir insanım, anladın mı?
Anladım abi, pardon.
Ama bak, bak millet oy vermiş. Ekmek on lira olmuş. Benzin elli lira olacak, yüz lira olacak. Bak yanlış anlama, göstermek istemiyorum. Şimdi dört yaprak para verdim, bana altı bin lira verdi. Bak yüz Katar riyali verdim, doksan euro verdim, yüz de dolar verdim. Bana tam altı bin sekiz lira para verdi. Efendim? Ama sen beni anlamadın ki, senin orada ben diyorum ki yüz doksan euro verdim, bana altı milyar para verdi diyorum. Hani ülke bu kadar koyunla ancak bu kadar ilerler diyorum. Anlıyor musun beni? Ben duygularımı cezaevine giremeyecek şekilde açıklayamam burada. Anladın mı? Sen sorma, sen Allah'ına... Ben seni hep izliyorum. Sen abi dur bir dakika, dur, dur bir girme. Abi boş bir dur, bir dur, bir dur. Bir dur bir şey. Başka soracaksan sor abi.
Peki abi nasıl düzelecek bu cennet vatan? Nasıl paramızın değeri olacak?
Bak bir şey söyleyeceğim, yanlış anlama. Benim babam, bizim Ağrı'da bir arsamız vardı. Arsayı evlatlar, yani babam seksen yaşında. Arsaları bize devretmek istedi. Babama ne dediler biliyor musun? Sağlık raporu vereceksin dediler. Sağlık raporunun olması lazım ki babam o malı mülkü bana versin diye. Ama sen seksen yaşındaki adama ülkenin yeraltı zenginliklerini, yerüstü zenginliklerini, denizini, parasını, altınını, ne bileyim işte Gabar'da çıkmayan gazı, Karadeniz'de şey Gabar'da çıkmayan petrolü, Karadeniz'de asla çıkmayacak gazı veriyorsun ya abi. İşte benim babam kendi malını satamıyor. Sağlık raporu olmadan. Ama seksen yaşında, altmış yaşında adamlar gidiyor oy kullanıyor. Ülkenin geleceğine oy veriyor. Oy verdikleri adam da seksen yaşında, elli yaşında olsun baba. elli yaşında olsun baba.
Abi ben Selahattin Demirtaş'a oy veriyorum kardeş. Anladın mı? Oy vermediğim bir adam olduğu için. Ne dedin sen? Niye? Niye mesela? Niye mesela? Sen o sen yaptığın şu an özgürlük değil, anladın mı? Senin yaptığın şu an kaşarlık, anladın mı? Bak.
Abi lütfen lütfen. Şey yapma.
Senin nefesini keserim ha. Bak senin nefesini keserim burada. Bak beni kitaptan çıkartma. Senin nefesini keserim ha. Terbiyesizlik yapma. Hadsiz. Neyse. Ben oy vermiyorum. seksen yaşındaki adama da oy vermiyorum. O abim dediği yetmiş beş yaşındaki adama da oy vermiyorum. Kim ne derse desin. Anladın mı? Benim geldiğim yer, ben bir bak gerçekten Türkiye'nin bütünlüğünü, Türk vatanını, toprağını çok seven bir adamım. Ama benim herhangi bir insanın özgürlüğüne, herhangi bir şeysine kimse karışamaz abi. Ben ilkokul mezunu bir adamım. Bu kadar görüyorsam, üniversite mezunu bir adam kalkıp ya bu ülke çok iyi gidiyor diyorsa abi, orada bir yanlış var abi. Orada gerçekten bir yanlış var. Bak abi ben bir kafede çalışıyorum. Ben asgari ücretle çalışıyorum. Gelen, gel abi bir gün gel misafir edeyim seni. Bak bakayım kaç tane Türk var. Sadece bize sadece kimler geliyor biliyor musun abi? Gurbetçiler geliyor. Araplar geliyor abi. Sadece gurbetçiler geliyor, Araplar geliyor abi. Ki gurbetçi de o fiyata isyan ediyor. Anladın mı? Gurbetçi o fiyata isyan ediyor. Baba yanlış anlama, ben altı yedi ay sonra bu ülkeden kurtuluyorum. Ben kaçak gideceğim abi. Avrupa'ya gideceğim. Umurumda değil. Anladın mı? Ama burada bu, bu kadar insan ot gibi. Bak gerçekten ot gibi. Belki hakaret ediyorum, terbiyesizlik ediyorum belki ama ya bu kadar hani at gözlülük olamaz abi. İnsan, adam görüyor yani, anladın mı abi? Her gün uyandığında Atatürk demiş ki efendiler yarın Cumhuriyeti ilan edeceğim. Tayyip Erdoğan diyor ki yarın zam ilan edeceğim. Adam Atatürk'ten nefret ediyor. Atatürk almış, kurtarmış, satmamış. Bir tane toprak satmamış adam. Sen şimdi geçen gün burada bir tane abla ne diyordu? Ben evimi satın aldım, ev sahibim Katarlıydı. Hatırladın mı? Sen nesin abi? Ne diyorsun sen ya? Ne anlatıyorsunuz abi? Buraya adam geliyor. Biri şeyiniz yok anladın mı? Bu insanlarda şey yok. Hani açlık o bu düşünmüyor. Ne düşünüyor biliyor musun? Özür diliyorum. Bu ablam açık giyinmiş. Bu ablam kapalı giyinmiş. Bu adam bunu yapamaz. Bu buna da... Ya sizin bunu bunu geçmeniz lazım. Ya bir T R T arşivi açın. ellilerde, altmışlarda bizim insanımızın üslubu nasıldı? Konuşması nasıldı? Nasıl bir Türkçeyle konuş? Biz şimdi Türkçe mi konuşuyoruz? Saçma abi ya. Ne yapıyorsun? Ne ediyorsun? Nereye gidiyorsun? Nereye geliyorsun? Anladın mı abi? Hani bizim aslında hani şey diyoruz ya işte Avrupa ileriye gidiyor. Gider abi. Adam zaten senden üç yüz sene önde.
Anladın mı? Ama dediğim gibi ben legal bir şekilde ifadelerimi dile getiremiyorum. Sabah ya
Avrupa ileri gitmiyor, özür dilerim. Biz geri gittiğimiz için onlar ileri gidiyor zannediyorsun.
olabilir. O da mantıklı bir açıklama. Aynı şey. Hani benim anlatmak istediğim şey, adam dün açıklamış, üç tane çocuk, adam çalışmıyorsa, ha bu Türkiye'de olsa faydalı olur mu? Bence olmaz.
Mehmet Şimşek açıklama yaptı. iki üç ay boyunca enflasyon yükselecek dedi.
Hı hı.
Ne durumda vatandaşın alım gücü? Yani hala enflasyon yükseleceğini de belirttiler kendi dillerinden.
Zaten enflasyonun e, yükseleceği belli. Hani iki üç ay diyerekten e, kısa kısa zamanlar kazanmak da yetersiz. Kaldı ki Mehmet Şimşek için Cumhurbaşkanımız düne kadar hırsız, soyguncu deyip arkasından konuşuyordu. Şimdi tutunacak dal olarak gene ona sığındılar, onu getirdiler. Yarın öbür gün başaramadığında da diyecekler ki bak biz en iyisini getirdik, başaramadı. Gene en iyisini ben biliyorum diyecek. Onu da sepetleyecek, onu da gönderecek. Yani kesin gönderecek. Düne kadar hırsız diyordu Mehmet Şimşek'e. Dedi mi demedi mi arkadaş, ben mi yalan duydum bilmiyorum. Hepsinin bu açıklamayı yaptı. Hırsız, soyguncu dedi. Adamı gitti. İngiliz vatandaşı dedi. O adamı getirdi. Şimdi Türkiye'ye kurtarıcı olarak bu ekonomi, enflasyonun başına bu adamı koydu. Kaldı ki Cumhurbaşkanımızın iki bin on yediden beri her sene demeçlerine bakın, enflasyonu tek haneye düşüreceğiz. Enflasyonu tek haneye, bu sene gene aynı şeyleri söylüyor. Enflasyonu tek haneye düşüreceğiz. Düşürüyor mu kardeşim? Daha çift haneye çıkmış, bu üç haneye çıkacak. Düşmüyor yani, düşmüyor. Düşürecek gibi de değil. Bu alenen ortada. Bunu bile bile halkımız bunu kabul ederekten tekrardan oy verdi. Halkın takdiri sonucuna da katlanacak. Bu kadar basit yani.
Teşekkür ederim. Ne durumda vatandaş alım gücü?
E valla bence çok iyi.
Zaten vatandaş alışmış bence de yani.
Çünkü herkes zamada alıştı. Bir gün iki gün alıyoruz.
Her şeye alışmışız bizler.
Üçüncü gün artık normal hayata devam ediyoruz. Fark eden bir şey var mı yani?
Mecburen. Hani milletvekilleri aylıkları düşmesin de vatandaştan çıksın, vatandaş zorlasın.
Yani. E,
Onların işi gücü o.
Peki çoluk çocuğun geleceği ne olacak bu şartlar altında?
hangi gelecek?
Vallahi bilemiyorum bakalım gelecek nerede?
Hangi gelecek? E gelecek var mı işte? Yok. Ne geleceği? Hani biri söylesin hangi gelecek?
Herkes yurt dışına kaçıyor. Bizim çocuklar oysa işleri.
Söylesin yani.
Yani çok vahim.
Peki nasıl düzelecek bu cennet vatan?
<laughs> Vallahi düzeleceği yok ya artık Allah ne verdiyse ona gidiyoruz.
Aslında vatanımız güzel ama insanlar değerini bilmiyor. İnşallah düzelir yani.
Abla diyor sığınmacıları kovalım diyor.
E toplamaya başladılar ya, bakalım.
Do Doğru, hem arabamıza vuruyorlar bir de üstelik hem de bizi dövüyorlar. Öyle yani, sığınmacılar öyle. Yani bütün ülkeyi ellerine almışlar. Zaman gelince bizi kovup kendileri yerleşecek. O hale gelecek.
Allah korusun.
Vallahi o hale geleceğiz.
Ama öyle olduk. Şu an onlar oturuyor lüks restoranlarda, şık yerlerde.
He, bize kızıyorlar bak.
Biz böyle bakıyoruz. Bakıyoruz yani.
Teşekkür ederim.